Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme ec'alna ve zürriyatina min ehlil Kur'an ellezine hum ehluke ve khassatuk. Allahümme ec'alna ve zürriyatina min as-salihin el-qanitin vel-müstağfirin bil eshar. Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuqa vel-afaf vel-ghina. Allahümme inna nes'elukel afve vel-afiyete vel-muafate fid-dünya vel-ahireh. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez-zalimin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Her perşembe bu saatte bu sayfada Başakşehir Müftülüğü ADRB sayfası, yani Aile Dini Rehberlik sayfasında Örnek Hayatlar adlı dersimizde beraberiz. Geçen iki hafta Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bizden talep ettiği Kudüs ve Mescid-i Aksa konusunun Müslümanların gönüllerinde diri ve canlı kalması, her Müslümanın üzerine düşen görevi yapmayı bilmesi ve bu şuura ermesi noktasında bilgilendirme için iki hafta üst üste Mescid-i Aksa ve Kudüs ile ilgili olarak konuşmuştuk. Ondan önceki derslerimizin de çoğu zaten sahabe-i kiramdan, büyük alimlerden, Kudüs'te medfun bulunan, orada yaşamış olan büyük zatlarla ilgiliydi. Bugün biraz o alandan birazcık uzaklaşmış olacağız. Aslında tam da değil. Bugün farklı bir hayattan, farklı bir coğrafyadan bahsedeceğim. Malumunuz olduğu üzere benim alanım tarih, özellikle Orta Çağ tarihi, yani İslam'ın ortaya çıktığı, yayıldığı, genişlediği, İslam alemine, bütün dünyaya yayıldığı dönem ile ilgili olarak, yani takriben Bizans'ın kuruluşundan, Konstantin İstanbul'un başkent ilan edilişinden Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin İstanbul'u fethine kadar olan döneme Orta Çağ tarihi deniyor. Orta Çağ tarihini insanlar karanlık çağlar diye biliyor. Hakikatte ilimlerin keşfinin, mimari sanat eserlerinin en çok ortaya çıktığı dönem o dönemdir. İşte hani bunu anlatmaya şimdi girmeyeceğim. O dönemle ilgili konuştuğumuz zaman şu anki fıkıh kitaplarımızın, tefsir kitaplarımızın, hadis kitaplarımızın büyük bir kısmının Türk kökenli, Türk ırkına mensup ya da Türk milletinin Müslüman Türkiye hizmet etmiş olan bölgelerin de isminin o dönemde ne kadar yüceldiğini hepimiz biliyoruz, Buhara'yı, Semerkant'ı. Bugünkü konumuz Semerkantlı Fatıma diye bir hanım. Semerkantlı Fatıma ne yapmış, kimmiş, tarihe adını nasıl yazdırmış, buna bakacağız. Bu sayfa aile dini rehberlik sayfası olduğu için daha çok bayanların takip ettiği bir sayfadır ama eğer beyler de takip ediyorsa, gençler, çocuklar da takip ediyorsa sonuç itibariyle tarihe adını güzel bir şekilde yazdırmış olan insanlardan kendimize örnek çıkaracağız. Çünkü her birimiz, yani beyler için söylüyorum bunu özellikle, bir bey, bir anne, bir kadın tarafından doğurulmuştur. Hayatını bir kadınla paylaşıyordur. Nesli varsa kızı, değilse kız torunu, kız kardeşiyle adı, nesli, belki amel defteri açık kalıyordur, duyuruluyordur, devam ediyordur. Dolayısıyla örnek hayatlar diye baktığımızda tarihe, her birimizin kadın da olsa erkek de olsa kendimize örnek alacağımız insanlar var. Bu yüzden kadın erkek evet farkı var. Biri diğerinden üstün değil, farkları çok ama hak hukuk konusunda kadınlarla erkekler Allah katında eşitler. Aynı şekilde sorgulanacaklar, muamele görecekler. Dünyada da aynı şekilde ibadetlerde mükellefler, sorumlular yapmaları lazım. <clears throat> Affedersiniz. Dolayısıyla her birimiz bir başkasının hayatından kendimize örnekler alırız ve o insanların tarihe yazdığı güzel şeylerden hiç değilse yapamazsak bile niyet olarak ben de keşke yapabilseydim niyetine gireriz. Belki bu güzel niyet bizi başka bir aynı alanda değilse bile başka bir alanda güzel bir amele götürecektir. Semerkant biliyorsunuz Türkistan bölgesi, yani Türkistan denince bugünkü Türkiye Cumhuriyetlerin tamamı aslında kastediliyor. Tarih kitaplarında Türk diyarı manasında deniyor. Semerkant'ta Türklerin yoğun olarak yaşadığı birkaç farklı ırkların da bulunduğu bir yer. Semerkantlı Fatıma büyük bir fıkıh aliminin kızıdır. Babasının adı Muhammed İbni Ahmed Es-Semerkandi. Büyük bir fıkıh alimidir dedim. Hanefi mezhebinin temel fıkıh kitaplarından El-Lubab, bir de Tuhfetül Fukaha adlı kitapların yazarıdır. Kendisi büyük bir alim olduğu için kızı dünyaya gözünü açtığında babasının evini ilim irfan yuvasını, babasını büyük bir müellif ve aynı zamanda gündüzleri ilim öğretmeyle geçirdiği hayatının geceye dönen yönünde ibadetle geçirdiğini görüp şahit olup o da babasını kendisine örnek alarak yetişmiştir. Babası bizlerin şu andaki insanların zannettiğinin aksine olarak kız erkek ayrımı yapmadan Fatıma'yı da o dönem ilim halkalarına hocalık yapacak şekilde yetiştirmiştir. Hatta babasına fıkıhla ilgili sorular sorulduğunda getirip o konuyu önce kızına sorar, onun görüşünü alır, sonra kendisinin bilgisini de dahil ederek bu şekilde fetva verirdi. Kitaplarına da bu şekilde yazmıştır. Biz şu an belki çok farkında değiliz ama İslam aleminde eskiden, şu anda da bazı ülkelerde bir konuda fıkhi bir fetva verileceği zaman. Fetva nedir? Fetva, ayetin, hadisin açıkça söylemediği bir şeyi kıyas, icma veya buna benzer delillere dayanarak halkın, avamın hemen göremediği bir hükmü ortaya çıkarmaktır. Zaten ayette açıkça söyleniyorsa, hadiste söyleniyorsa bunun adı fetva değil. O zaten var. O Allah'ın hükmüdür. Ama insanın ayete, hadise baktığı zaman anlayamadığı, göremediği bir şey varsa yaşadığı hayat içerisinde bunu alimlere sorduğunda alimler ayet, hadislerin işareti, kıyas, icma ve buna benzer şeylerin de desteği ile bir hüküm çıkarırlar. Bunun adı fetvadır. İşte Fatıma Semerkandi'nin babası Muhammed İbni Ahmed Es-Semerkandi, halkın yaşadığı, karşılaştığı sorunlarla ilgili olarak sordukları fıkhi soruları kızına sorar. Kızının görüşünü alır, sonra kendisi de bilgisi dahilinde bunu insanlara söyleyeceği zaman imzalayarak söylerlerdi. Ben de şahsen Arabistan'da okurken herhangi bir fıkıh fetvası çıkacağı zaman eğer altında o fıkıh fetvasını verecek olan, vermiş olan alimin imzası yoksa halkın ona itibar etmediğini, bunun belki de uydurma bir şey olduğunu, o alimin onu söylemediğini dikkate alarak böyle davrandıklarını görmüştüm. Çok da hayret etmiştim. Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de herkes her şeyi, ben de dahil olmak üzere çok rahat konuşuyoruz. Altına da imza atmıyoruz. Gün geldiğinde karşımıza bize ait olan bu sözü çıkardıklarında sen böyle söylemiştin, bazen inkar edebiliyoruz. Allah bizi affetsin. Belki unutkanlık gereği, belki de o fetvayı söylediğimiz günün şartlarında durumlar farklıydı. Şimdi daha farklı şeyler geliştiği için söylememişizdir gibi düşünüyoruz. Kasıtlı olarak yalan söyleme değil de. Ama bu bir sorumluluk olduğu için normalde imzalı olması lazım. Arabistan'da öyle idi. İmzasını görmedikçe bu filan alimidir, alimin fetvasıdır diye itibar edilmezdi.
İşte Fatıma Semerkandi'ye ve babasına, biraz sonra onların hayatına girecek olan bir başka şahıstan bahsedeceğiz. Ona da baktığımızda fetva verdiklerinde imzalayarak verirlerdi ve Fatıma artık alime olduğu bir döneme geldiğinde onun da artık fetvalarda babasının imzasının yanında kendisinin de fetvasının olduğunu görüyoruz. Fatıma bu şekilde çok akıllı, zeki, takvalı hanımefendi, ilim aşığı bir insan olarak yetişirken bununla beraber bir de hat noktasında, yani Arapça yazı yazma noktasında yazısının güzelliğiyle meşhurdur. Bu yüzden de Fatıma devlet büyükleri için, aynı zamanda babası için katiplik de yapmıştır. Yani fetva verme makamının dışında bir de katiplik görevi olmuştur. Fatıma bütün bu özellikleriyle yetişince civarda, özellikle Bizans'tan alınmış topraklarda yerleşik bulunan emirler, valiler, büyük komutanlar, büyük insanlar Fatıma'ya talip oluyorlar evlenmek üzere. Babası bütün bu teklifleri reddederek kızını sadece alim olan bir kimseyle evlendirmek istiyor ve kendi talebeleri arasında aslında çok güvendiği çok kişi var, fakat hemen öyle herhangi bir talebesine de kızını vermek istemiyor. Onun talebeleri arasında birisi hocasının iki kitabını da, El-Lübab bir de Tuhfetül Fukaha adlı bu iki kitabı da alıp temize çekip bir de şerh ederek kendisi yeni bir kitap haline getirip hocasına sunduğunda hocası bunu kızının mehri olarak kabul edip kızını bu talebesiyle evlendiriyor. Bu talebesinin adı Kasani olarak. Çünkü Türkistan, daha doğrusu Semerkant'ın Kasan adlı şehir ya da kasaba, bilmiyorum, tarihteki yerine bakamadım, büyüklüğü ne kadardır onu bilemedim. Orada doğmuş büyümüş olduğu için ona Kasani denmiştir ve İslam tarihinde kendisi bu şekilde meşhur olmuştur, Kasani. İsmi Alaaddin el-Kasani, yani ismi Alaaddin ama hani tanınması için biliyorsunuz soyadları çok daha sonradan Avrupa'dan bize geçmiş bir uygulamadır. Hakikatte İslam tarihinde ve soyadı kanunu çıkmadan önce kişi babası ve dedesinin ismiyle ya köyüne ya da herhangi meşhur bir özelliğine dayandırılarak bilinir, tanınırdı. Bu da gerçek adı Alaaddin, doğduğu yere nispeten El-Kasani denmiştir kendisine. Büyük bir fıkıh alimidir. Hanefi mezhebinin temel fıkıh kitapları bu iki zat arasında çıkmıştır. Birisi hoca, birisi de onun talebesi, aynı zamanda damadı oluyor. Şimdi burada bizim kendimiz için örnek alacağımız nokta şu.
Rum diyarları Müslümanlar tarafından fethedilince o kadar büyük bölgelerde o kadar önemli valiler, emirler, fakihler, kadılar varken babasının kızını sadece talebesine vermeyi kabul etmesi, onunla evlendirmeyi kabul etmesi ve bu evlilik sırasında damadından mehir olarak dünyevi şeyler değil, ilim kabul etmesi insanı gerçekten düşünmeye sevk ediyor. İki kitabını şerh ettiği için bu şerhi de olması gereken seviyede Ehl-i sünnet vel cemaat ve tabii ki temelde Hanefi mezhebine uygun bir şekilde yaptığı için damadını tebrik edip bunu mehir olarak kabul ederek kızını bu talebesiyle evlendiriyor. Ve ondan sonra, yani bu evlilik gerçekleştikten sonra da ailece üçü beraber Hanefi fıkhına hala hizmet etmeye devam ediyorlar. Şimdi artık bundan sonra çıkacak fetvalarda hocası artık talebesi aynı zamanda damadının ilim noktasında yetkin bir seviyeye varmış olduğunu kabul ederek verilecek olan fetvayı, o soruları ona da sorardı. Kızına, damadına sorardı. Kendisi de beraber üçünün ortak imzasıyla fetvalar çıkmaya başladı. Tabii o dönemde çok yoğun bir şekilde ilim yolculukları yapılırdı. Hicri 6. yüzyıl oluyor bu dönem. Yani 560'lar, 580'ler falan. Çok yoğun bir şekilde ilim yolculukları yapıldığı için bunlar da ilmi İslam aleminin her tarafına yaymak istedikleri için çok yoğun bir şekilde seyahat ediyorlar ailece. Rum diyarı dediğimiz Bizans toprakları iken İslam'ın toprakları haline gelen, Müslümanların yönetimine, idaresine giren birçok yerleri dolaştıktan sonra bugünkü Halep'e geliyorlar. O sırada Eyyubi Devleti tarih sahnesindeydi. Ve Eyyubi Devleti'nin meliklerinden El-Melikül Adil diye bilinen ve şehit edilen Melik'in yanına geliyorlar. Yani çünkü Eyyubi Devleti'nin yönetimi Şam'dan olduğu için, bugünkü Suriye'den olduğu için Halep'e yerleşerek burada İslam alemine ilim noktasında hizmet etmeye devam ediyorlar. Eyyubi Meliki bu hanımın Fatıma Es-Semerkandi'nin zekasını, yeteneğini, bilgisini sadece fıkıhta değil diğer ilimlerde de çok yetkin ve yetenekli bir seviyede olduğunu gördüğü için ayrıca yazısının güzelliğinden dolayı onu kendisi için devletin iç işlerinde danışman olarak atıyor.
Eyyubi Devleti'nde, devletin iç işlerinde danışmanlık görevi yapsın diye görev veriyor Fatıma Semerkandi'ye. Fatıma Semerkandî bu görevi ifa ederken gerçekten ne kadar isabetli bir kararın verildiğini ispatlayacak kadar güzel işler yapıyor. Tabi bu seyahatleri sırasında ve Eyyubi Devleti'ne yerleştikten sonra da her gittikleri yerlerde talebeler yetiştiriyorlar, ilim öğretiyorlar, medreseler açıyorlar. Halep'te de aynı hizmeti yapmaya devam ediyorlar. Fatıma Semerkandî ile ilgili bilgileri büyük alimlerimiz kitaplarını almışlardır. Tarihte Önemli Kadınlar adlı ve bu isme yakın isimlerle kitaplar yazılmıştır. O kitapları yazanlardan birisi de El-Kahhale diye bildiğimiz Rıza Kahhale. Fatıma Semerkandî ile ilgili olarak alime, fakih, fakihe, muhaddise, sahibetül hattıl cemil diye övgüyle bahsetmiştir. Yani alimedir, fıkıh alimesidir, hadis alimesidir, aynı zamanda güzel yazısı olan bir hanımefendidir demiştir. Bu şekilde övmüştür. Onun dışında birkaç tane daha o dönemin yazarlığını yapmış olan tarih yazarları Fatıma Semerkandî ile ilgili övgülerle bahsetmişlerdir. Fatıma Semerkandî kocasıyla, babası vefat ettikten sonra kocasıyla beraber Hanefi fıkhına hizmet etmeye devam ediyorlar. Fakat takdir ilahi şudur ki Fatıma kocasından 6 sene önce vefat ediyor. Kocasının, babasının kitabını şerh edip yazmış olduğu kitabın adı da Bedai'us Senai fi Tertibi Şerai. Bedai'us Senai fi Tertibi Şerai. Yani kelime manası tercümesi diyelim ya da üstün güzellikteki işlerin, şeriatın tertibinde üstün güzellikteki işler gibi bir isimle tercüme edebiliriz bu kitabın adını. Fıkıhla ilgilenenler bir şekilde bu kitabı ya okumuş ya duymuşlardır en azından. Hani biz günlük hayatta daha çok fıkhi bilgilerimizi ilmihallerden aldığımız için bu temel kitaplarla çok ilgimiz olmuyor. Dolayısıyla kitap ismi noktasında bir hani eksikliğimiz olabilir. Normaldir. Bunda bir sıkıntı yok. Önemli olan o tür insanların, yani bize bu eserleri bırakan, bize fıkıh ilmini ulaştıran, diğer ilimleri de ulaştıran insanların hayatından kendimize örnek çıkarmak, örnek almak. Fatıma Semerkandî ile ilgili olarak söylenmesi gereken en önemli şey, Dönemin bütün zor şartlarına rağmen kadın erkek farklıdır, kadınlar evinin içinde oturur, sadece dört duvar arasında kalır gibi bir düşünceye hiçbir zaman itibar etmeden, çünkü o düşünce İslami bir düşünce değil, o fikir İslami bir fikir değil. Aksine biz sahabi hanımlarının da tamamen hayatın içinde olduklarını, erkekleriyle beraber gerektiğinde cihada gittiklerini, sefere katıldıklarını, hac seyahatinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında yer aldıklarını, umreye gittiklerinde hakeza, Habeş hicretinde hakeza, her yerde hanımların hayatın içinde olduğunu görüp şahitlik ettiğimiz için kadınlar evinin içinde dört duvarın arasında oturur, elinin hamuruyla erkeğin işine karışmaz düşüncesinin İslami bir düşünce olmadığını, aslında Müslüman aileyi, Müslüman toplumunu zayıflatmak için İslam düşmanlarının uydurmuş olduğu bir şey olduğunu burada Fatıma Es-Semerkandi'nin hayatından görmüş ki bu örneklerden sadece bir tanesi görmüş olduk. Bizim bu hanımın hayatından yine örnek olarak alacağımız şey, yolculuklara, ilim yolculuğuna, irfan yolculuğuna, güzel işler yapmak yolculuğuna gerektiğinde eşimizin, babamızın, oğlumuzun yanında yer alarak gidip orada yapması gereken hizmetlerde destek olmamız. Bir başka yine örnek alınacak şey, devlet işinde, iç işlerde hanımların daha çok devreye sokulması gerektiğini, görev verilmesi gerektiğini öğrenmiş oluyoruz. Çünkü hanımlar erkeklere göre hayatın daha detay kısmında, ama o detaylar hayatın temelini oluşturan, tabiri caizse hani duvarları yaparken eskiden taş kullanılırdı. Ben köy çocuğuyum, bizim memleketimizde Kars'ta evler taştan örülürdü, duvarları. Kocaman taşlar olurdu. Yani neredeyse her birisi bir masa kadar, bir sehpadan daha büyük taşlar. Baktığımızda duvarın hemen hemen %95'ini taşlar oluşturuyor. Ama o taşları birbirine eğer harç ile tutturmazsanız çok uzun ömürlü olmayacaktır, dökülüp parçalanacaktır. Hayatın detayının içindeki, hayatın ince noktalarının içindeki şeyler görünüşte önemli değil gibi görünse bile duvarın içerisindeki harç gibi, vücudun içerisindeki ruh gibi aslında çok önemliler. Onlar olmayınca önce aile parçalanır, sonra toplum parçalanır, sonra o topluma düşman olan başka toplumlar rahat bir şekilde avına konan kartallar gibi mutlaka gelip bu toplumu perişan etmek, dağıtmak için fırsatını kullanacaktır. Dolayısıyla Fatıma Semerkandî'nin Eyyubi Devleti'nde iç işlerde danışmanlık yapıyor olması bize şunu gösteriyor.
Toplumun içindeki detayları kendisine sorulan fıkhi sorulardan zaten bir şekilde haberdar olduğu için halkın gün içerisinde neyle karşılaştığını, hangi sorunlarla baş etmek için uğraştığını bildiği için onun iç işlerinde danışmanlık görevini yapması çok isabetli olmuştur. O yüzden devletlerin bu tür işlerde, bu tür görevlerde hanımları tayin etmesi, görev vermesi, hanımların da bu alanda yetkisi, yeteneği, bilgisi olanların çekinmeden toplumuna hizmet etmesi gerektiğini bu büyük hanımın şahsında görmüş olduk. Evet, Allah-u Teala bütün büyüklerimize gani gani rahmet etsin. Vefat tarihi 581, Halep'te 581 yılında vefat etti. Ve Halep'te Halil İbrahim Camisi, Hazreti İbrahim'in ismiydi biliyorsunuz. Halep şehrinin temelini Hazreti İbrahim atmıştı. Ateşten kurtulduktan sonra Harran'dan yola çıkıp hicret edeceği zaman bugünkü Halep toprakları o sırada tamamen boş arazi idi ama yolların geçiş noktası olduğu için Hazreti İbrahim oraya çadır kurmuştu yolda mola verip Halep şehrinin kurulacağı yerde, merkez olan yerde çadırını kurarak mola vermişti ve oradan geçen gelen herkese yemek yedirmişti. Bu yemeğin içerisinde bir de süt ikramı vardı. Hayvanlarını sağarak bu sütü ikram ettiği için Halebe kelimesi Arapçada halebe yahlibu, hayvanın sütünü sağmak manasına geliyor. Bu yüzden de şehir ismini buradan almıştır. Dolayısıyla Halep şehrinde Halil İbrahim Camisi tarihi bir cami olarak bulunuyor ama kim bilir şu an Esed oraya ne yaptı? Gerçekten de cami şu an var mı bilmiyoruz. Onun haziresinde medfun bulunuyor Fatıma Es-Semerkandi, bir Türk hanım olarak İslam tarihine, fıkıh tarihine adını yazmış, büyük eserler, büyük hizmetler yapmış olan bir hanım. Eğer bu dersi dinleyen genç kızlarımız varsa, özellikle de İmam Hatip İlahiyat Fakültelerinde okuyan kızlarımız varsa kendilerine örnek alsınlar diye acizane tavsiye ediyorum. Annelerde böyle olan kızı varsa, aranızda kim varsa lütfen kızlarınıza bu ve buna benzer İslam tarihinde ismini altın yazılarla, altın harflerle yazdırmış olan hanımların hayatını anlatalım, öğretelim. Şunu da ilave edeyim. Ezber hareketi, ezberleme özelliği İslam tarihinin ilim öğretme yönteminde temel olduğunu görüyoruz. Fatıma da yetişirken babasının ve o dönemde yazılmış olan, kendilerinden de önce yazılmış olan fıkıh kitaplarının tamamını ezberlemişti.
Bazıları ezber güzel bir şey değil dese de ben bunun kesinlikle Batılılar tarafından uydurulmuş bir şey olduğuna inanıyorum. Çünkü ezber hafızayı güçlendiriyor, kişiyi daha sonraki şeylerde de hafızası güçlendiği için gördüğü şekilleri, eşyaları unutmama, hayata dair şu an mesela gençlerimiz, çocuklarımız artık tamamen hayatlarından ezber kalktığı için nasıl diyeyim, dikkat dağınıklığı ve buna dayalı olarak maalesef hafıza zayıflığı görüyorum. Bizim çocukluğumuzda mesela cep telefonları bulunmadığı için biz bütün akraba, bütün tanıdıklarımızın telefon numaralarını ezbere bilirdik. Şu an ben de dahil olmak üzere kendimizin bile telefon numaramızı ezbere bilemeyecek kadar maalesef gerilemiş olduk. Bu da hafızayı zayıflatan bir özelliktir. Mesele telefon numarası değil, mesele hayatımızdan ezberi çıkarmış olmamız. Dolayısıyla bize düşen yeniden aslımıza dönmek, yeniden sadece Kur'an-ı Kerim değil, hadis-i şerif, fıkıh kitapları, şiir, başka şeyleri de ezberlemeye yönelmek. Cenab-ı Rabbül Alem cümlemizin bedenini sağlıklı, kalbini imanlı, lisanını sıdk ile donatarak cümlemize ve evlatlarımıza, zürriyetimize örnek hayat yaşamayı ve ardımızdan bu örnekliğimizden dolayı da amel defterimizin açık kalmasını nasip-i müyesser eylesin. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.